Ne yiyorsun? Reçelli ekmek yiyeceğim şimdi.
Sev. <laughs> Hava sıcakmış değil mi?
Hava çok sıcak.
Merhaba.
Ne oldu? Kanka neredeyiz?
Kart aldık ama sanırım kredi kartı da geçiyor her tarafta. Gibi anladım. <laughs> Sen de beni mi çekiyordun?
Yok bir şey.
Şuradan mı? Şimdi anahtarımızı farklı bir yerden alıyormuşuz. Onu aldık. Allah. Eve tekrar dönüyoruz. Erikli su buldum, yapıştım hemen. Burada tatlı tatlı şeyler var. elli altıdayız değil mi? Tamam, güzel.
Doğruyuz. Ama böyle mi?
Bismillah mı?
Ayakkabıyla mı giren?
Gir.
Hayır.
Ayakkabılarınla gir hayatım, hiç çıkarma. Biz öyle yapıyoruz.
Ayakkabı var ama.
Allah, erik suyumuz düştü.
Kanka ayakkabıyla mı gireceğiz?
Ben ayakkabılarımı çıkardım aşko. Ay çok tatlı. Aa! Çalışacağız mı burada? Tabii ki hayır. Şu camları açalım. Ay çok şeker. Arkadaşlar şöyle dönüştürücü almayı ihmal etmeyin.
Oldum.
Hadi gidiyoruz.
Kanka ben büyük ihtimalle değişiyor.
Tamam mısın? Işıkları kapatalım. Tuttun mu kapıyı?
Var lan bu kapı.
Çok ağır.
Kerata var mı? Yok, kapatıyorum. Kapandı.
<laughs>
Bir şeyimiz kalmadı değil mi evde? Cüzdanımı aldım, pasaportumu aldım, telefonumu aldım. Başka hiçbir şey almadım.
Evet.
Bunu da çantama koyuyorum. Şimdi İngiltere'yi keşfetmeye, İngiltere diyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Bu mahalleyi keşfetmeye çıktık. Akşam yemeği yiyeceğiz. Bir bakacağız ne var ne yok. Burada ne, ne yeniyor. Hiçbir fikrimiz yok. Ama şöyle rastgele gidiyoruz. Binalar çok güzel.
Herkes ne yiyor bize de söylesin.
Sevgilim çok güzelsin.
Hadi.
İngiltere'ye gelip poke bowl yemek nasıl fikir?
Sağımıza bakmadığımız için ezileceğiz artık.
Ay evet, şuraya bakmamız lazım.
Bunun pizzası biraz böyle kalın oluyor belli ki. Focaccia gibi yapmışlar ya bunu.
Evet.
Sokak lezzeti yemek istemiyorum abi artık.
Sanki bugün sokakta yedik.
Ay geldik.
Şu köprüye baka baka içilen bir kahve yeri olması lazım.
Buluruz. Ne yapıyorsun?
Ha.
Tamam, bakacağım şimdi saatlerine. yirmi bir kırk beşte açılacak yazıyor. Sallanıyor bu köprü. Ay açılıyor. Ay ilk defa denk geldim bir köprünün açılışına.
Ben de.
Tam karşıya geçmeye gidiyorduk.
Kanka nasıl geçeceğiz biz şimdi karşıya?
Biz şimdi burada kaldık mı yani?
Bizim evimiz karşıda kaldı. Ne yapacağız kanka?
Bilmiyorum.
Gemi geçsin diye mi açıldı bu köprü burada?
Evet. Dixie of Dixie Queen.
Aa, aynen Queen o yazıyordu zaten.
Kanka şu kadarcık üzümü biz sofraya bile çıkarmayız, şu kadar üzümü ya.
Şimdi
Koca bir şehir resmen baharat kokutulmuş Hintliler tarafından. Günaydın.
oldu.
Hadi gidelim.
Afiyet olsun, ye bakalım. Herkes Türk burada. Burası Liverpool Street. Metro hattı.
Biraz karışık.
Normal.
Karışık bir metro hattı ama bir şekilde çözmeyi başardık bence. Bineceğiz şimdi.
Bu dün benim namaz kıldığım yer burası.
İniş. Evet.
Ha, şimdi bildim. Geldik. Aa, bu giriş sırası Sev. Evet, British Museum biletlerini nasıl aldık?
Şimdi ben Google'a British Museum yazdım. <laughs> Abi.
Tamam.
Ondan sonra orada Tickets yazıyordu. Ticket'a bastım. Beni British Museum sitesine yönlendirdi direkt.
Hı hı.
Sonra oradan rezervasyon yaptım. Yani oradan hani böyle günü seçtim.
Hı.
Randevu gününü, işte Your Plan diye bir şey vardı.
Mesela hemen ertesi güne alabiliyor musun randevu?
Planımı.
Buraya geldiler mesela, burada mı yapsınlar?
Şu an ben bunu bir hafta önce yaptım.
Hı hı.
Buradan alırlarsa bence British Museum için bu geçerlidir ama öbür müzeleri alamadık ya mesela.
Hı.
Dolmuştu falan. E, bu zaten bedava bu arada. Bedava, sadece randevu alıyorsun hani sanırım yığılma olmasın diye müzeye.
Hı hı. Çünkü biletlilere bile bir kuyruk var.
Evet, şu an biz o kuyruktayız. Ee, ama hızlı ilerleyen bir kuyruk. Görüyorsun, yürüyorsun, yürüyoruz. Görüyorsunuz, yürüyoruz.
Ee, bakalım. Burası biletliler girişiymiş. Biletsiz girişi ayrı. Burası hızlı akıyor o yüzden. Avdan dönüyorlar. Bana sinir yüklendi gezdikçe. Efes'ten, Knidos'tan, oradan buradan eserleri gördükçe. Ne bu, Knidos aslanı mı? Değil. Bodrum yazıyor. Knidos aslanını çalmışlar. Buraya da koymamışlar abi. Nerede bu Knidos aslanı? Hmm, burada metastatik kanseri olan birinin kemiğiymiş bunlar. Ana ana çeken mumya var. Augustus'un kafasıymış.
Os guerreiros que fazem artes marciais e atiram setas.
Samuraymış bu.
Os samurais eram os guerreiros.
Hep granola yapmalık bunlar. Hakikaten.
Granola Kore'den mi geldi acaba?
Şunlar çok Türk işi değil mi ya?
Arapça yazıyor zaten.
Aa, neymiş bu bakalım?
Karamış.
Her şey de bu da değil.
Stone Sculpture.
Bu bu da değil.
Tir, Tirtan Karamış.
Kanka bu bu da mı?
Yan, yan.
Bu da mı?
Hayır, ikisi yan bu.
Patronus büyüsü falan var. Ya Golden Snitch istiyorum. Gel. Buradan çok memnun kaldık. Tavsiye ediyoruz herkese. Hops.
London Office.
Şimdi kahve mi tırnak mı? Hangisi?
Şimdi iki kahve yedi altmış pound tuttu.
yedi altmış. Çarp bakayım.
kırk beş kere yedi.
üç ile çarp. üç pound'da da kahve var çünkü.
Ha.
Kruvasan da üç pound.
üç kere kırk yüz yirmi lira. yüz elli lira falan bir kahve.
yüz yirmi lira. Aynı abi kahvenin fiyatı.
Çok da aynı değil bence.
İstersen hatta tırnağını da yaptırıyorsun. Dakika başı geliyor bunlar. Biniyorum ben buna. Selam. Gel. Ay. Aa, iyiymiş burası. Memnun kaldım. Şimdi
Arkadaşlar King's Cross'a geldik.
King's Cross'a geldik.
Şuradan kanka. Gel.
Şuradan mı? Böyle göstereyim size. Ya ben gelince pembe yaptılar. Aferin aferin, beğendim. Gel burada klişelere düşelim. Herkes burada klişeye düşüyor.
It is not permitted to cycle, skateboard or rollerblade within the station.
Ee, burada bu kadar insan sana seni seyrediyor. Sen şöyle şöyle şeyler yapıyorsun. Normal mi?
Giraffe stop var kanka.
O...
Şöyle.
Backpack. Öne takıyor biliyormuş sadece.
Nasıl çanta?
Çantamı öne taktırdı adam, böyle ilkokuldaki deve güreşi yapacakmışım gibi. Tatlıymış. Bu ne kanka? Böyle bir şey yoktu dizi filmde.
İşte var ya böyle saksıdan çıkarıyor.
Ha, o mu bu? Ha, tam tanıdım.
İşte bak şu ha.
Ben Dobby sevmiyorum.
Arabalı yastık.
Ron'un külüstürü. Burada kendine uygun asayı buluyorsun galiba.
Sanırım kanka. Ya da asa bizi buluyor.
Asa seni bulur. Sirius Black'in Dumbledore'un. Kanka atkımızı aldık. Gel çıkalım. Hareket eden gazete mi onlar? Aa, hakikaten üç boyutlu gibi.
Ha, kay.
Var mı artık? Ya aldık hediyelerimizi de. Çok tatlılar. Şunu ben sana aldırmayıp kendim aldım her şeyi.
E ben bir şey almadım kanka. Hiçbir şey aldırmadın bana.
Ama şu hoşuma gitti kasanın orada görünce.
Bunu kime vereceksin?
Bak hareket ediyor ama.
Ee?
İşte hediyenin içine koyacağım.
Gelip ben de alacağım şimdi.
Tamam al hadi.
Niye? Bunun yanına mı koyacaksın?
Evet.
Oo, ne anladın sen? Ben bu arada çok düşünmem. Burası dış olduğu için düşündüm.
Yani sosyal anksiyeten var sandım ben.
Yok.
British Library'e geldik. Burada güzel e, geçici sergiler falan oluyor galiba. Onlardan birine gireceğiz.
Böyle.
Sürpriz bir yere gidiyoruz. Gittiğimizde görüşürüz. Bir yirmi dakikalık yürüme mesafemiz var. Yes! Of, ses gelmeye başladı ya. Başlamış galiba.
Ben duymuyorum.
Kaç?
Outside the window, as I look around the room, and it makes me so depressed to see the room.
Ortam çok güzel. Gel şurada fotoğraf çekilme yeri var, orada fotoğraf çekilelim. I know, it's on the dress up. Gerçekten. Ya çok güzel.
Kaç tane şarkı var? Beş. Beş. On dokuz tane şarkı. Heh, oldu.
Bugün hava bir tık serinmiş değil mi? Tüpçü montumu mu giyseydim?
Bence bugün daha güneşli <clears throat> gibi geldi bana.
Buna mı bineceğiz? Gitmek isterim. Buckingham Sarayı'na doğru gidiyoruz. Şu grup da mı oraya gidiyor Sev acaba? Onları mı takip etsek? Ya yerim sizi. Görünmüyor çok ama. Ha, kuru yemişi var. Tek fındık şeyi yok da. E verelim. Seni yerim, gel buraya. Ne yapıyorsun? Yeşil şey, bana mı bakıyorsun? Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Biz bugün şeye yetişemedik. Her gün de olmuyormuş zaten. Asker değişim töreni. Şöyle bir kuple bir şey göstereceğim size. Ee, şimdi buradan Green Park'a gidiyoruz. Oradan Hyde Park'a geçeceğiz. Oy yolun tatlılığına bak.
Şaka mısın sen? Kanka böyle yakından sincap da geldi.
Fındık versene ona.
Gel kanka gel.
<laughs>
Kanka ne oluyor? Ya ne kadar insan. Elimde bitti. Bitti benim.
Al al. Al. Yazık.
Gel.
Gel. Aa kanka büyük hayvanlar toplandı yanına.
Kanka. <laughs> Arkadaşlarım.
Ya bunlardan kaju yiyor. Kajuyu sevdin mi? Gel. Yok ki elimde. Yumuşacık sevdi bu.
Kanka. Telefona gelemezsin.
Antep fıstığı yemeyi öğrettik hayvana.
<laughs> Bitti.
Gel. Gel ben sana badem vereceğim. Yazık sana.
Tüyüne baksana. Çok yani. Doğal olarak.
Sevdin. Sevde elin, sincaplı elinle kajuyu yemezsin.
Yerim abi, ne var sincapta?
Pis ama hayvanlar.
Ne yapalım şimdi, sabun yok, su yok, bir şey yok.
Ben sol elimi sincaplara ayırdım.
Hmm, ben her iki elimi de kullandım.
Sağ elimle yiyorum. Böyle bir yöntem geliştirebilirdin bence istesen. Bak şu ilerideki güller çok güzel.
Kanka, kanka beni böyle çek. Aa, çok güzel kokuyor gerçekten.
Mis gibi kokular var burada. Bu arada Hyde Park'a geldik arkadaşlar.
Facebook'ta paylaşacağım, beni böyle çek.
Kanka YouTube'dasın. <laughs> Ne yiyoruz? Avokadolu, İngiliz peynirli sandviç, zeytin, domates. Güzel olmuş değil mi sandviçim?
Hı hı.
Beğendin mi bu evi?
Çok beğendim.
Bizim olsun mu?
Tam benim tarzım bir ev burası. Dışı otlu, yapışmış duvarına. Bak, sarmaşık yani.
Otlu mu?
İşte kestane yen mi?
<laughs> Böyle çiğ mi yiyor bu hayvanlar? Kestane <laughs> diyecektim, sen de çiğ yedin.
Kanka ben doğada hayatta kalırım ya, öyle hissediyorum. Biliyorsun işimden bir anda bir doğa kadın oluverdim.
Evet. Ben de fark ettim o özelliğini.
<laughs> Ama bu yenmiyor.
Tadı nasıl?
Acı biraz. Kapat. <laughs>
Kensington Sarayı'na gidiyoruz şimdi. Şu yol boyunca şöyle gideceğiz. O teyze belasını aradı. Hayvanlar çok edepli ya. Hiçbir şey yapmıyor.
Fazla var bunun.
Gezmeyelim mi istiyorsun? Oy şunlara bak. Uyudun mu sen?
Uyuyacağım.
Oh, oksijen çarptı değil mi?
Hı hı.
Kasıyorsun şu anda. Gerçek olamaz bu.
<laughs>
<laughs> Böyle çağrılmıyor mu kuş? Gel. Kameradan çekindi tabii, alışkın değil hayvan. Gel. Gel. Tatlış mısın sen? C E. Neredesin? Neredesin fıstık? Gel. Ay üstüme konacak bu artık.
Neyse ben de bunu paylaşayım ya.
Şu bana bakıp duruyor. Ne yapıyorsun? Tamam tamam.
Yok.
<sighs> Doğa Tarihi Müzesi'ne geldik.
Ama bilet bulamadık burası için. Bir kapıdan soracağım.
Buralar hep ücretsiz müzeler. Ama önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyor. Geçen hafta baktığımızda doluydu.
Bir ay önceden falan rezervasyon yapmak gerekiyor mu?
E şimdi bir bakacağız. Kapıya gidip yalvarma moduna gireceğiz. Haydi girelim.
Ha, fotoğraf çekmedin mi?
Tamam. Şöyle bir girelim o zaman. Hadi gel.
Dinozorlar o taraf.
Ana, ornitorenk mi bu?
Keşke Kretase adasına gitmeliyim.
Değişik bir hayvan. Çocuğum ya. Bak ornitorenk gördüm ben orada. Dişsiz memeliymiş bunlar da.
Ay.
Karınca yiyen. Bunlar nasıl hayvanlar? Ay baksana top alıyor.
Aa,
Ya kocaman bir böcek gibi bu.
bence şu üst kabuğu gerçektir ama içini doldurmuşlardır şurası falan kil gibi. Bu kadar herhalde.
Balinanın çenesine bak.
Ve e, sınıfçak buraya geliyorsunuz etkinlik diye. Çok iyi değil mi?
Evet, çok iyi.
Aa, kuşlar üst katta sanırım.
Gel kuşlara doğru gidelim. Değişik değişik kuşlar var. Çok abuk bir kuş bu.
Aa, Çok tatlılar.
Sanırım bitiremeyeceğiz sanırım burayı. Deprem mi olmuş burada? Kork- korkuyorum. Sallanıyor bayağı. Tövbe. Ay çok korkunç bir his bu. Kaç şiddetinde bu şu an? Ay Sevde çok korkunç. Ben maruziyet için... Oy. Oh. Beğendin mi?
Çok, hem de çok beğendim.
Biletsiz de gelinebiliyormuş arkadaşlar. Biz ön rezervasyon yapamamıştık bilet kalmadı diye.
Evet.
Rezervasyonsuz da girdik. Ücretsiz bir müze burası bu arada.
Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu.
Evet. Ne kadar sürdü gezmemiz? Biraz hızlı gezdik tabii biz. Uzatsan biraz daha uzatılır. İki buçuk saat falan sürdü galiba, değil mi? Memnun musun yemekten?
Bana bayağı büyük geldi de neyse.
Ye bakalım. Çok büyük ya. Çok hoşuma gitti. Ay bu hoşuma gitti. Ben fish and chips'i beğendim ama biraz yağlı bir besin ya. Benlik değil çok fazla.
Her gün yenmez zaten de.
Orada bir şey gördük. Şimdi Big Ben'e gidiyoruz. Oradan sonra bir London Eye yapacağız. Günü kapatacağız. Bugün Londra'da son günümüzdü. Dolu dolu geçirmeye çalıştık.
Bak arabaya bak. Gördün mü?
Small car, big city yazıyor. İşte geldik. Ay çok kötü çıkıyor. Londra vlogunun sonu için konuşmanı ne zaman yaparsın? Neyse uçağa yetişmeye çalışırken yapmayalım. Uçağa gidiyoruz biz şimdi. yirmi üçer pound'a şöyle e, havaalanı bileti alıyorsunuz. Normal metro hattından trenlere biniyorsunuz.
Bu bir saat kadar sürüyor, kırk beş dakika. İyi yetiştik ha.
Çekicini atalım buraya. Evet.
Bir buçuk saattir falan bagaj arıyorlar. İyi ki erken gelmişiz. Sonra kapımız da bu. Yani Londra Airport bu değil arkadaşlar. Bu olmamalı. Koş! Sen İskoçya'ya mı geldin?
İskoçyalara mı geldik biz?
Haydi bakalım.